Sonunda Emir Buğra'ların evine gelebildim. Sizler gibi ben de Emir Buğra'yla oyun vakti seyrediyordum çocuklar. Bir gideyim de Emir Buğra'nın evini, oyun odasını yakından görmek istedim. Hadi içeri girelim. Onun için baksanıza bir uçan gemi icat ettim. Şimdi Emir Buğra beni görünce çok şaşıracak. Bir girelim bakalım. Merhaba Emir Buğra.
Merhaba Woody.
Senin için buraya geldim. Çok fazla Emir Buğra ile oyun vakti seyrediyordum çünkü. Ben de gidip yakından oyun odasını görmek istedim. Aa, Woody sen mi geldin? Nasıl geldin sen buraya? Uçan gemiyle. Uçan gemi mi? Evet, işte tam işte Emir Buğra'nın oyun yolunun yanına park ettim. Gelin göstereyim hemen size.
Nasıl yaptın bu gemiyi Woody?
Woody, nasıl yaptın gerçekten?
Evet.
Mükemmel bir şey olmuş. Şuna bak, kanatları var.
Evet.
Buğra, binmek ister misin peki gemime?
Bilirim.
Hadi o zaman atla bakalım. Buğra Woody'nin gemisine bindi çocuklar. Neredesin? Göremiyoruz Emir Buğra seni.
Alt kattayım.
Aa öyle mi? Orada kırmızı bir düğme var. Ona basacaksın, tamam mı? Woody öyle söylemişti.
Tamam.
Bas bakalım.
Bip.
Şimdi uçmaya başladı.
Uçuyorum, çok güzel. Fark ettim ben artık iniyorum.
Hadi gel bakalım anneciğim.
Woody, uçmak çok güzel Woody. Uçmak çok eğlenceli Woody.
Vay canına, bu akülü araba ne kadar da güzelmiş. Benim uçan gemimden bile daha güzel. Benimki daha güzel. Onu ben icat ettim çünkü. Emir Buğra, akülü arabana binebilir miyim?
Binebilirsin.
Aa, çok teşekkür ederim. Emir Buğra, ne yapalım biliyor musun? Hadi sen de traktörünü getir. Akülü araba yarışı yapalım. Ben seni burada bekliyorum. Hadi çabuk gel. Aa Woody, sen neden traktöre bindin? Hani Emir Buğra'nın akülü arabasını çok beğenmiştin, ona binecektin. Gel bakalım hadi. Woody bindi anneciğim. Hadi çalıştırır mısın? Woody bilmiyormuş çünkü. Hah, şimdi çalışacak mı?
Şuradan da ışıkları.
Işıkları da yandı. Başlasın. Hadi anneciğim.
Ben kazanırım. Görüşürüz.
Emir Buğra kazanıyor yarışı.
Ben kazandım. Görüşürüz.
Emir Buğra kazandı yarışı. Woody de kaybetti. Ne yapalım? Woody de gönüllerin birincisi. Hadi anneciğim bir kere daha yarış yapalım. Woody kaybetmişti ya. Hah, geriye geriye git bakalım. Woody hadi sen de arabanı geriye götür. Hayır öne değil, geriye ya. Hah, işte böyle. Dur yavaş yavaş git yoksa duvara çarparsın. Hah, tamam. Hadi bakalım.
Üç, iki, bir. Hadi yarış başlasın. Aa, dur dur Emir Buğra. Woody geriye geriye gidiyordu. Aa, o sırada sen kazandın yarışı Emir Buğra. <laughs> Buğra biliyor musun? Ben uçan gemimde sana sürpriz oyuncaklar getirdim. Birlikte gidelim mi? Hadi kutuları açalım.
Hadi kutulu açalım.
Emir Buğra bir dakika bekle bakalım. Ben uçan gemimden hemen sana hediyelerini getiriyorum. Ya sen gene mi zıplıyorsun Emir Buğra?
Evet.
Ben görüyorum seni videolarından. Al bakalım şu benim getirdiğim oyuncakları al.
Wow.
Sonra da bir sonraki videonda çekin, tamam mı annenle?
Güzel bir. Tamam.
Hep sizi izliyorum ben. Bak şimdi de bir tane.
Wow, bu güzel.
Bak bak sen bunu çok seversin.
Gelirim Woody.
Ne demek rica ederim Emir Buğra. Bunları çok güzel oyna, tamam mı? Ve oyuncaklarını oynarken benden de bahsetmeyi unutma. Ben artık gidiyorum.
Tamam. Kal Woody.
Hoşça kal Emir Buğra. Emir Buğra'nın kanalını seyretmeyi unutmayın çocuklar. Emir Buğra ile oyun vaktini ben hep seyrediyorum. Siz de seyredin, tamam mı? Hadi hoşça kalın. Belki bir gün size gelirim.
Oyun başlasın.
Hadi anneciğim oyunumuz başlasın. Arabaları bu kocaman yoldan kaydıralım. Bir tane tır geliyor. Oo Emir Buğra ne kadar çok araban varmış böyle senin. İnanmıyorum. Kepçe, kamyon, tır, polis arabası, itfaiye arabası. Ne kadar çok çeşit var böyle. Seç bakalım anneciğim bir araba.
Vinç geliyor.
Vinç mi? Gelsin bakalım vinç. Oo! Nasıl geldi Emir Buğra öyle? Ya sen gene mi zıplıyorsun?
<laughs> Polis arabası geliyor.
Hadi bir araba seç bakalım. Polis arabası mı? Gelsin bakalım polis arabası. Hop. Ters döndü. Tepe takla geldi Emir Buğra.
Gönder.
Ya seçemedin değil mi?
Hangisini gönder? Çöp kamyonu.
Haklısın. Çöp kamyonu mu? Gelsin bakalım. Nasıl geliyormuş? Polis arabasına çarptı ve kaza yaptı.
Jip geliyor.
Jip mi geliyor? Gelsin bakalım. Nasıl bir şeymiş? Monster Truck geldi. Seni gidi seni yaramaz. Sen gene mi zıplıyorsun? Hadi gönder bakalım bir araba.
Jip arabası.
Hangisini? Jip mi? Oo, gelmedi mi? Gelemiyor Emir Buğra. Yok yok geliyormuş. Oo, topların içine daldı.
McQueen geliyor.
McQueen mi? Gelsin bakalım. Oo, nasıl çarptı Sıra Emir Buğra. Ya sen gene mi zıplıyorsun? Seni gidi yaramaz ya. Bu çocuk hiç yerinde durmuyor arkadaşlar. Siz de mi öylesiniz yoksa? Hadi anneciğim gönder bir araba.
Jip geliyor.
Jip mi? Nasıl bir jipmiş ya? Kırmızı bir jip. Makyöne çarptı. Bir şey oldu mu? Yok yok olmamış, sağlamlar. Ya bu çocuk ne yapıyormuş? Arabaları mı yarıştıracaksın yoksa? Hadi bakalım gelsin. Gönder bakalım ikisini. Oo, sarı araba kazandı Emir Buğra. Bu sefer de tırları mı yarıştıracaksın yoksa? Hadi gel bakalım. İki tane tırımız varmış arkadaşlar. Oo, mavi olan tır kazandı. Ya bir ses duyuyorum. Seni gidi seni. Sen çok yaramazsın biliyor musun? Hadi anneciğim yarıştıralım arabalarımızı. İki tane kamyon yarıştırıyoruz.
Kamyon geliyor.
Gönder gelsin bakalım. Oo, sarı araba kazandı. Ya bu ses ne? Emir Buğra itfaiye arabasını mı? Gönder bakalım anneciğim. Gel. Hop, nasıl geliyormuş? Kaza yaptı itfaiye arabamız ama hala çalışıyor sesleri. Aa, duyuyorum seslerini. Ben itfaiye arabasına bakarken Emir Buğra ne yapıyor? Aa, inşaat araçlarını almış. Onları mı yarıştıracaksın? Hadi gel bakalım. Koy bakalım en başa Emir Buğra. Hadi bakalım. Hangisi kazanacak? Beton mikseri kazandı. Bakalım Emir Buğra ne gönderiyormuş? Aa, uçak mı? <laughs> Ne güzel uçtu senin uçağın öyle. Gelsin bakalım. Neye çarptı ya öyle? Kepçeye çarpmış. Ya Emir Buğra tır mı? Tır mı süreceğiz şimdi? Hadi bakalım anneciğim. Gelsin bakalım tırımız. Yeşil topa çarptı ve durdu. Oo, bir tane traktör, bir tane de arazi aracı. Hadi bakalım anneciğim getir. Koy bakalım hangisi kazanacak. Traktör kazandı. Kamyonları mı yarıştıracağız bu sefer de? Hadi anneciğim yarıştıralım. Bir tane sarı, bir tane de kırmızı. Sarı olan kazandı. Aa, bu gözlü kamyon kaybetti. Oo, bir tane savaş uçağımız varmış. Emir Buğra çalışıyordu değil mi? Bas bakalım. Oo, uçağımız şu an havalanıyor. Aa, çok korktum. Ne yaptı o Emir Buğra öyle? Ateş mi açıyor? İnanmıyorum. Oo, savaş uçağımız nasıl gitti öyle? Şimdi de bir polis arabası mı? Hadi anneciğim onu da araba yolumuzdan sürelim. Oo. Bakayım. Aa, hala çalışıyor. Ya bir tane mavi uçak var. Ay göremedim, ne kadar hızlıymış bu. Gelsin bakalım. Oo. Kamyona çarptı. Çok korktum ya.
Ya bu sefer
Beton birisiydi çekici.
öyle mi? Hadi gelsin bakalım beton mikseri ve çekici. Oo, polis çekici arabası kazandı bu yarışı Emir Buğra. Gönder gelsin anneciğim. Oo. Sarı kamyon kazandı. Gönder bakalım anneciğim. Kaza yaptılar. Bakayım hangisi kazandı? Şu ışıkları yanan, farları yanan araba kazandı Emir Buğra. Gönder bakalım anneciğim. Siyah araba kazandı Emir Buğra. Beş tane araba yarıştırıyoruz şimdi. Bakalım hangisi kazanacak? Hop. Açık mavi olan kazandı. Bakalım şimdi hangisi kazanacakmış? Sarı olan jip kazandı bu sefer de. Hadi bakalım bu kez hangisi kazanacakmış? Sarı olan jip kazandı gene.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Oo, ne kadar güzel araban var Emir Buğra senin öyle. Oo, sirenleri de mi çalıyor yoksa?
Sonra kapısı da açılıyor.
Kaputu da mı açılıyor? Aa, bütün kapıları açılıyormuş. Kaç kapısı açılıyor peki? Dört tane açıldı. İnanmıyorum, bagajı da açıldı.
Dört tane, dört tane kapısı var.
Dört tane mi? Aa, Emir Buğra bir şey gördüm. İçinde polis memuru var. Onu çıkartalım mı anneciğim?
Baksana.
Hadi çıkar bakalım. Çıkar bakalım anneciğim. Aa, ne güzel. Oturur vaziyetteymiş. Şuna bakın, çok güzel. Ayakta duruyor mu peki? Düzeltebilir misin? Düzelt bakalım. Aa, ayakta da duruyor o zaman. Çok güzelmiş. Araban da çok güzelmiş ya. Ne yapalım biliyor musun bu arabayı Emir Buğra?
Anne bu ayakta duruyor.
Duruyor mu? Ay çok güzel olmuş. Demek ki bununla çok güzel oyunlar oynarız. Ne yapıyorsun anneciğim?
Araba yolunu götürüyor.
Aa!
Polis arabası geliyor.
Gelsin bakalım. Oo, nasıl düştü top havuzuna? Vay be, şunun tekerleklerine bakın. Ne kadar da büyük. Ne yapalım? Onu da hadi gönderelim.
Aa, cip geliyor.
Gelsin bakalım. Oo! Çok korktum. Beni ezecekti Emir Buğra ama son anda tuttum onu.
Vay be, Emir Buğra'nın arabası ne yapıyor böyle? Takla atacaktı zannettim.
Motor var içinde.
Aa, çok güzel. Burası kalkıp iniyor galiba. Şöyle takalım, içine de bakalım. Direksiyonu, koltukları çok güzel bir Bruder kamyonmuş.
Kamyon geliyor.
Gelsin bakalım. Hop, nasıl düştü ya topların arasına? Kocaman bir kamyon.
Karar veremedim.
Neye karar veremedin Emir Buğra?
Bu, bu iş arabası.
Aa, ne arıyorsun orada? Polis arabası mı buldun? Hem de çalışıyor. Gönder bakalım. Hop! Nasıl düştü renkli renkli topların arasına? Ya şu yaramaza bakın, ne yapıyormuş orada?
Allah'ım hangisini seç?
Araba seçiyor. Bakalım hangisini seçecekmiş.
İntihari ses.
İtfaiye arabası mı? Müthiş. Sesli ışıklı itfaiye arabası. Çok güzelmiş. Ya sen gene ne yapıyorsun? <laughs> Seni gidi yaramaz.
Kapis arabası geliyor.
Aa, renkli renkli bir araba gönderiyormuş bu sefer de.
Kapis arabası.
Yakalayabilecek miyim? Kafesleri dağıldı. Yeşil kafesi yerlere uçtu Emir Buğra. Yakaladım onu. Çok güzel, değişik. Hem vinç hem de böyle kafesleri olan bir arabaymış bu. Aa, bakın ya, gene zıplıyordu, gördüm seni. Seçemedin mi gene?
Hayır.
Ne yapıyorsun bakalım? Aa, itfaiye arabası mı? İnanmıyorum, ışıkları, farları yanıyor. Elime düştü Emir Buğra. Ne kadar güzelmiş. Emir Buğra sanırım şöyle yaptı. Evet, çok güzel görüyorum. Harika bir arabaymış ya bu da.
Anne çok az.
İnanmıyorum. Öyle mi? Kocaman bir araba getirdi Emir Buğra bize. Ne kadar güzelmiş. Emir Buğra, burası dönüyor mu?
Evet.
Evet. Orası dönüyor. Emir Buğra, baksana şuradan betonları atacağız.
Burada da. Evet.
Sonra da şurasından dökülmesi gerekiyor.
Evet.
Evet. Çok güzelmiş ya.
Öyle.
Çok güzel yapmışlar değil mi?
Bak burada neyse var. Böyle betonları çeviriyor.
Neyi varmış orada? He, orada bir tane kolu var. Demek ki bunu döndürünce burası da dönüyor değil mi?
Evet.
Bakalım. Aa, bunun yan aynaları açılıyor.
Kapıları da açılıyor.
Sonra da kapısı açılıyormuş.
Sonra motoru.
Çok güzel merdiveni var. Buradan içeri giriyoruz. Bu kapısını kapatalım. Aa, şurada bir klipsi varmış. Ben bunu bir açayım. Demek ki o tarafta da bir tane olması gerekiyor. İşte burada. Evet. Nasıl açılacak acaba bu?
İnanmıyorum Emir Buğra, görüyor musun motorunu? Neler yapmışlar ya?
Anne bu kapısı da açılıyor.
Çok güzel. Bakalım mı içine? Direksiyonu, koltukları müthiş yapmışlar. Burada da merdiveni var. Bu kapısını da kapatalım. Oo, aynaları da açılıp kapanıyormuş. Çok güzel. Şunu da kapatalım böyle. Klipslerini de kapatalım. Beton mikserine bir kez daha bakalım. Çok güzel değil mi Emir Buğra? Şuna bakın arkadaşlar.
Evet.
Ne kadar gerçekçi yapmışlar. Şimdi ne yapalım?
Araba yolundan kaydıralım.
Kaydıralım anneciğim. Al bakalım. Gönder gelsin bakalım. Hop. Nasıl düştü top havuzuna? Nefesim kesildi bir anda. Emir Buğra tutamayacağım zannettim.
Anne bak ne getiriyor sana.
Ne getiriyorsun? Aa, hem ambulans hem kamyon mu? Yok yok. Kamyon geliyormuş. Oo, nasıl bir kamyon? İçinde de bir sürü oyuncak hayvan varmış. Aa, nasıl bir şeymiş ya böyle? Aa, kenarları mı açılıyor yoksa? Ben de açmak istedim. Nasıl açılıyor? Ya ben yapamadım. Emir Buğra bu işte usta. Oo, burası da açılıyor mu peki?
Evet.
Şurasını çok merak ettim Emir Buğra. Aç bakalım anneciğim. Peki damperi kalkabiliyor mu?
Kalk.
Kalkmıyor mu? Ha? Oo, çok güzel. Bakayım altına. Hmm, nasıl güzel bir şeymiş bu.
Böyle oluyor.
Bunun da aynaları açılıyor. Bakayım. Hmm, bunun kapısı açılmıyormuş. Ama içinde koltuğu ve kamyonumuzun direksiyonu.
Ay anne.
Ne anneciğim o? Ah, Emir Buğra o neydi öyle?
Örümcek.
İnanmıyorum, böcek mi? Nereden buluyorsun bu oyuncakları? O ne ya öyle? Göster bakayım, göremedim. Ay Emir Buğra çok kötü bunlar. At at onları at, hiç güzel değiller. Biz gel kamyonumuza bakalım. Bu damperli kamyonumuz bu şekilde açılıyordu. Değil mi? Bunun da burası açılıyor mu peki? Gösterir misin? Aa, onun orası da açılıyor.
İçinde motoru var.
Hmm, onun da motoru var. Çok güzel değil mi? Nasıl güzel yapmışlar. Bakayım kapanıyor mu? Hmm, bu şekilde de kapandı. Çok güzel bruder kamyonumuz değil mi?
Hmm.
Aa, sen kapatma sesi mi yaptın öyle? Ne güzel oldu Emir Buğra. <laughs>
Kamyonu gönderiyor.
Gönderelim anneciğim. Kalk bakalım. Hop. Gönder gelsin tatlım. Hop. Hop havuzuna düştü.
Oo, nasıl bir şeymiş Emir Buğra?
Ambulans geldi.
Bu ambulans ne kadar güzel.
Doktor da var.
Doktoru da mı var? Aa, çok güzelmiş. Ambulansın kapıları da açılıyor mu acaba? Şunu bir açalım. Ön kapısı açılıyor. Emir Buğra'nın tarafındaki de açıldı. Bunun da direksiyonu var. Koltukları da varmış. Bu kapılarını kapatayım ben. Diğerini de kapatalım. Arka kapısını açalım. Bakalım bu kapısını da açalım. Oo, içinde sedyesi de varmış. Bakalım bir alalım sedyesini. Bu şekilde hastaları taşıyorlar demek ki. Bu da ambulansın iç kısmı. Çok güzel gerçekçi yapmışlar değil mi Emir Buğra anneciğim? Üst kapağını da açalım. Bakalım. Oo, çok güzel. Şurada küçük bir dolabı var. İçine bu şekilde küçük bir dolap koymuşlar araç gereçleri koyabilmek için. Bütün kapılarını kapatalım. Bunu da kapatalım. Üst bölmesinden de sedyesini içine bırakalım. Emir Buğra da kapağını kapatsın. Hadi bakalım Emir Buğra, kapat bakalım. Sonra da son kez bu ambulansın seslerini çalalım. Bu birinci ses. Bu ikinci ses. Bu üçüncü ses. Bir tane daha var. Bu da dördüncü ses. Gönder gelsin bakalım anneciğim. Oo, ne kadar hızlı geldi Emir Buğra, değil mi? Oo, nasıl geliyor bu kepçe ya böyle? Emir Buğra ses çıkarttı. <laughs> Kepçesinde neler varmış ya böyle? Şuna bakın. Çok tatlıymış.
Balina.
Balina, bu köpek. Bu neymiş? Kuzu.
Kuzu.
Bir tane de bu ne ya?
İnek.
Mavi inek olur mu Emir Buğra? <laughs> Sen ne yaptın ya? Bakayım nasıl dönüyormuş tekerlekleri. Oo, ne kadar güzelmiş. Kepçemizi biraz inceleyelim. Bakalım neleri varmış. Önden traktör, arka taraftan da kepçe olmuş. Aa, bu nasıl oynuyor Emir Buğra? O kolundan mı? Nasıl bir şey yapmışlar ya böyle? Hmm, çok güzelmiş. Sonra da böyle gidiyor, kumları mı alıyor? Bakayım nasıl gidecek böyle. Hmm, böyle gidecek. Ne yapalım biliyor musun? Araba yolumuzdan hadi kaydıralım bakalım. Gönder gelsin bakalım. Hop. Top havuzuna düştü. Hop. Nasıl bir vinçmiş bu böyle? Kocaman bir vinç getirdi Emir Buğra. Öyle dönüyor mu? Hmm, çok güzel. Peki Emir Buğra, şurada bir tane kolu var. Bu ne işe yarıyor?
Ha, o zaman da şuradaki vincin aşağıya iniyor değil mi bu kolu? Hmm, çok güzel. Ağır yükleri bu şekilde bu kancayla kaldırabiliriz yukarıya. Gelsin bakalım kocaman vincimiz. Oo, renkli topların içine o da düştü. Bakalım Emir Buğra, seç bakalım iki araba.
Canavar kamyonlar.
Evet, canavar kamyonları bu dev araba yolundan sürüyoruz ve lobutları düşürüyoruz. Mavi araba düşürdü lobutu Emir Buğra. Sıra hangisinde olsun?
Bu canavar kamyonu seçiyor.
Hadi al bakalım.
Oy çok güzel.
Öyle mi? Başka hangisi olsun?
Johnny taktı.
Johnny Traktör. Hadi bakalım. Dağıttı Emir Buğra burayı, görüyor musun?
Kaza, kaza oldu.
Evet, feci bir kaza oldu arkadaşlar. Şimdi başka bir araba seçelim. Bakalım Emir Buğra hangi arabayı alıyormuş?
Mak mi?
Hadi bakalım Şimşek McQueen.
Bir de gri spor araba.
İki tane. Yarıştırıyoruz bakalım hangisi lobutları düşürecek. Şimşek McQueen düşürdü kırmızı lobutu Emir Buğra, gördün mü? Şuradan ben onu hop diye atayım. Aa, bu burada kalmış, gidememiş. <laughs> Lobutları düzelttik. Evet, şimdi Emir Buğra seçsin bakalım.
Kocaman bir tız.
Hadi bakalım nasıl gelecek bu kocaman tır Emir Buğra?
Oo.
Felaket bir şey oldu Emir Buğra, nasıl gitti öyle? Lobutları düzelttik ve Emir Buğra ne yapıyorsun öyle anneciğim?
Zıplıyor.
Zıplıyor musun? Hadi bakalım arabalarımızı yarıştıralım. Hangisini seçiyoruz? Oo, bir yeşil jip ve polis arabası. Bakalım hangisi kazanacak bu yarışı? İkisi aynı anda geldi sanki Emir Buğra. Bütün lobutlar devrildi. Bir tek mavi lobutumuz kalmış. Emir Buğra hangi iki arabayı yarıştıracakmış? Oo Emir Buğra, polis arabası ve itfaiye arabası mı? Hangisi kazanacak? Hadi görelim. İtfaiye arabası kazandı. Arkadaşlar, itfaiye arabasını mı seviyorsunuz yoksa polis arabasını mı? Like'ları bekliyoruz. Lobutları düzelttik ve Emir Buğra şimdi hangi arabaları gönderiyormuş?
İki tane kamyon.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Öyle.
Gönder gelsin tatlım. Geliyor, geliyor, geliyor. Kırmızı kamyon kazandı bu yarışı. Sıra hangisinde olsun tatlım?
İki tane kepçe.
İki kepçe. Gönder gelsin bebeğim. Bakalım hangisi kazanacak? Renkli olan kepçe kazandı. Diğeri de kaybetti. Sıra hangisindeymiş bakalım. Hadi anneciğim hangisini? Oo, O kafes arabası.
Kudüs.
Emir Buğra, bunu da ben göndereyim, tamam mı? Yarıştırıyoruz şimdi. üç, iki, bir, gönder anneciğim. Kafes arabası dağıttı bütün lobutları arkadaşlar. Lobutları düzelttik ve Emir Buğra gene zıplıyor arkadaşlar. Yerinde duramıyor. Hadi bakalım anneciğim, uçağımızı gönderelim. Dev araba yolumuzdan uçağımız geliyor, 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 geliyor.
Oo.
Felaket bir şekilde Emir Buğra bak tüm robotları devirdi. Burada da oyunumuz bitti.
Bir arkadaşlar.